Evet Badesu, Bilgesu merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi tabletimiz geldi çizim
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Evet.
için. Onu açacağız birlikte.
Böyle. Bak böyle
<laughs> Bilge benden daha çok heyecanlı arkadaşlar şu anda.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Açalım mı Bilge?
Aynen.
Evet açalım.
Hadi açalım.
Hadi açalım.
Hadi açın bakalım.
Daha bu kutusunu bile açmadık arkadaşlar. Sizinle
Evet
Oo.
birlikte açmak için.
açmadık. Bir şey söylemeyeyim. Falçata çok sık.
Evet, falçata çok tehlikeli değil mi bebeğim?
Evet makastan bile.
Evet.
Makastan daha tehlikeli, evet.
Bakalım neler çıkacak. Bilgesu heyecanlı mısın Bilgesu?
Neler çıkacak? Evet.
<laughs> Gülüşe bak.
<laughs>
Aa, kalemi burada.
Evet, kalemimiz buradaymış.
Evet arkadaşlar, şunu şuradan çıkaralım.
Çıkartalım evet.
Daha onun korumaları falan var.
Çıkartmadan olur mu bari?
Bir şeyler bir şeyler.
Aynen, daha <laughs> şu an kutu kartonunu açtık yani.
Dur bir bakayım.
Tamam, öyle tut sen onu, tamam mı?
Wow.
Dikkat et ama.
Göster bakalım kameralara Bilge.
Çok güzel bakın. Ucu da var şurası.
Ben de şunu açayım.
Ama gerçekten çiziliyor böyle. <laughs> Böyle.
<laughs>
Arkadaşlar aslında Vakko'da hoca hani bilgisayar daha iyi olabilir demişti.
Evet.
Ama ben hani bilgisayarda sonra hani çizim yapamayacağım için hani iPad almak daha mantıklı
Hı hı.
Evet.
olur diye düşündüm. Çünkü üstünde hani çizim falan da yapabilirim diye.
Ben de düşünmüştüm.
Bir de sonra bilgisayarla aynı şeyde olsun diye, hani aynı güçte olsun diye hani madem bilgisayar almayalım dedik. Neydi?
iPad Pro.
6. Evet, 6. nesil aldık. Şimdi bunu açalım artık o zaman.
Ben açıyorum.
Gel Bilge.
Bilgesu bak ablanla beraber aç gel.
Önce bunu açalım.
Önce onu açalım.
Evet, bekle sen. Kalem kalsın diye önce bunu açalım, tamam mı?
Evet.
Ben bunu açayım.
Dur bakalım.
Ben onu aç, ben bunu açayım.
Tamam, açamıyorum ama.
Bilgeciğim sen onu bir bırak.
Wow, bakın.
Hep beraber açın bak şimdi. Onun açılma yöntemi var, tamam mı?
Evet.
Hayır, ben bunu biliyorum.
Kutusuna zarar vermeyelim.
Bebeğim bekle bir.
Bir bekle bak, şeyler seyircilerimiz de izliyor.
Şunu nasıl çıkarabiliriz?
Takipçilerimiz de izliyor.
Şuradan çıkar bak.
Şuradan çekiyorsun, şeyi var onun.
Buradan çekmem mi lazım?
Evet, çekmen lazım.
Hı hı.
Çek onu.
Evet. Hadi bakalım.
Bak bu altta da var.
Açıyoruz. Ben de açacağım şimdi.
Evet, iki tane olması lazım. Bir dakika Bilge sen de bekle.
Tamam, sen de bekle.
Ablayı beraber açın.
Çok güzel kaleme bakın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tabletten hoş tablete.
Ben okuldan yeni geldim arkadaşlar. Ondan sonra Bilge ile babam dışarıdaydı.
Bakın ablamın saçlarına.
<laughs> Geldiğimde direkt gördüm ama ondan sonra birazcık bekledim babam Bilge'nin gelmesini, video çekelim falan diye açmadım yani.
Bir de çıkartalım.
Bak burada Bilge.
Gördüm.
Evet.
Tabletten çok hoşlanmıyorum ama kalemden çok hoşlanıyorum.
Allah Allah, neden? Tabletten çok hoşlanmıyormuş arkadaşlar.
Amma hoşlanmıyorsun. Hep sürekli
Kendi
Tablet Pro.
berabersin.
tableti de olduğu için.
Tablet Pro.
Tablet Pro.
Bakın boyuyor.
Niye? Kendi tabletini çok seviyorsun Bilge. Hep oyun oynuyorsun.
O daha çok.
Evet, şöyle göster bakalım bir Bade.
Evet, burada arkadaş. Dur bekle bebeğim.
Ben de gösteriyorum.
Bakın.
Şöyle.
Evet, güzelmiş, bir arkasını da görelim.
Durun bir hemen çizim yapacağız.
Evet.
Nerede?
Şimdi açabiliriz Bilge onu istersen.
Tamam.
Hadi beraber açın ablayla. Abla göstersin sana Bilge.
Şu da açılsın o sırada.
Dur abla göstersin, abla göstersin.
Dur bebeğim, öyle değil. Bekle sen. Bu da açılsın, tamam mı?
Hı hı.
Hı, getir bakalım. Aferin. Orasını açmışsın bile.
Evet açtım.
Tamam. Bak burada. Dur bekle bekle bekle. Sakin ol. Tamam.
Şöyle çıkartalım.
Evet.
Tamam, sakin. Dikkat et.
Bilge çok heyecanlıdır her zaman.
Bilge evet çok heyecanlı arkadaşlar.
Tarararam.
Koy bakalım içine. Tamam. Ama onu daha bağlamadık onu. O yüzden şey olmayabilir. Bekle biraz.
Evet, açılışı yapıyoruz şu an. Gösterelim şöyle.
Evet, açılıyor arkadaşlar.
Evet.
Açılıyor bakın böyle yaptım.
Hayır, daha bağlı değil.
<laughs>
Aa!
Bekle.
Çince mi yazıyor önce? <laughs>
Neyce yazıyor vallahi bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar okulda bizim hocalar çok hızlı işliyorlar şu anda. Ben yetişmekte çok zorlanıyorum. Yani arkadaşlarım da öyle. Konuşuyoruz arada onlarla da. Ama hani quizler, sözler falan dikkat et.
Bakacağım işte.
Tamam, alma bir. Quizler, sözler falan çok hızlı devam ediyor yani.
Hı hı.
Öyle zaten sınav haftası da yaklaşıyor biliyorsunuz ki.
Şunu da yazalım, yansımasın şöyle. Ha.
Evet, merhaba.
Ben ne yapacağım?
Dur bakalım.
Evet, dilimizi seçiyoruz şu an.
Türkçe. Türkiye.
Böyle böyle.
Dur bir, hayır onu bağlamadık daha. Giriş yapmak için iPhone'unuzu veya iPad'inizi bu iPad'e yaklaştırın diyor. Telefonum nerede?
iPhone'un nerede? Burada. Ben vereyim sana.
Hah, ver.
Ha, kolaymış, öyle mi başlıyormuş artık?
Ben mantıklı yani.
Onunla eşleşiyor büyük ihtimalle. Oo, çok iyi. Ne oldu?
Evet. Yeni iPad'i ayarlayın diyor. Buna bağlıyor büyük ihtimalle.
Çok güzelmiş. Evet, süper. Onu yaklaştırıyorsun. Bütün bilgilerini alıyor. Aa, arkadaşlar çok güzelmiş.
Evet, çok mantıklı. Bilge gördün mü? Ona bağladık şu anda.
Parolayı falan tekrar girmeye gerek yok.
Aynen. Tamam. Evet, bağlanıyor şu anda arkadaşlar.
Oradaki bilgilerini falan alıyor galiba. Aa, çok güzel. Parolanı gir. Şöyle göstermeyelim. Yukarıdan gösterelim.
<laughs> Girdim, tamam. Sıkıntı yok şu anda. Etkinleşmesi birkaç dakika sürebilir diyor.
Ben de bakabilir miyim?
Şimdi etkinleştiriyor. Bade, ne hissediyorsun?
Bir dakika bebeğim.
Ne yapacaksın şimdi bundan?
Evet arkadaşlar, şimdi aslında dediğim gibi Vakko'da bilgisayarla olur bebeğim. Onu sen elleme bir, çünkü ona bağlanıyor. Tamam mı? Bir yerine elleme. Hoca bilgisayardan gösterecek şu anda ama benim tabletten onu algılamam gerekiyor. O yüzden hani hocadan önce falan birazcık bunları araştırmam gerekiyor. Hani nereden oluyor? Çünkü ikisinin neyi deniyor ona?
Hı hı. Arayüz.
Arayüzleri aynı değil. O yüzden benim birazcık bunları araştırmam lazım.
Bilgisayarla değil mi?
Evet.
Tablet farklı olabilir dedi hoca. Tabii bilgisayardan anlatacağım dedi ama inşallah ne yapacağız?
Ama notlar açısından falan da böyle iyi olur. Ben izliyordum çünkü hani şeyleri falan da. Hani notlar falan da tutuyorlar bunu. İtalyancaları falan yazabilirim bence. Güzel olur.
Hı hı hı. Mantıklı bence de.
Geliyor mu bir şeyler?
Evet. Şimdi Face ID istiyor benden. Bir dakika.
Tamam. Face ID'mizi yapıyoruz şu an. <laughs> Bilge çok mutlusun. Sen ne hissediyorsun Bilge? Kalemi çok mu sevdin?
Evet.
Daha neden aşağı indiriyorum? Biraz aşağı indir.
Bakın böyle boyayacak işte böyle.
Yakınlaştırman lazım yüzüne.
Hayır, aşağı indirin yüzünü.
Ama buraya boyamıyor bakın.
Ha.
Şeffaf.
Şeffaf. <laughs>
<laughs> Bilge o boyayan kalem değil ki.
Boyamıyor yani. Nereye boyuyor?
Boyamıyor bebeğim bir yeri. Tablette şey oluyor.
Ne?
Şu an yüz tarama yapıyor Bade. Şöyle bakalım. Bilge senin çıkmaman lazım şu an. Hayır hayır Bilge hayır.
Evet.
Bilge her şeyi <laughs> kaleme sokmaya başladı.
Bilge. Çünkü geçen gün arkadaşlar biz nereye gittiğimizde Florya'da bir AVM'ye gittik. Bilge orada kalemleri gördü. O günden beri kalem inanılmaz istiyordu. Değil mi Bilge?
Evet.
O yüzden şu anda kalemi görünce şey yapamadı bir türlü.
Yanından şarj ediyorsun biliyorsun değil mi?
Duramadı.
Yanından yapışıyor. Yani ekstra bir şarj şeyine gerek yok.
Biliyorum. Ha evet, o şeylerine bakmadık daha, kablolarına falan.
Bak şöyle yanına yapıştırın. Şöyle yapışacaktır şöyle.
Ha kalemi. Evet.
Şöyle. Böyle şarj oluyor.
Hayır.
Hayır. <laughs> Şu an Bilge'de duracak arkadaşlar o.
<laughs> Şu an Bilge'de şarj olacak. Bilge çok niye bu kadar çok sevdin sen kalemi bakayım? Hı?
Uygulamada bu iPad'e nasıl aktarmak istediğim. Nasıl aktarmak istiyorum baba ben buna?
Neyi?
iPad'e nasıl aktaracağım?
Neyi aktaracaksın? Uygulamalar ve veriler.
Bakın arkadaşlar.
Mac'ten veya PC'den yükle. Hayır, Android.
Doğrudan iPad'e mi aktaracağım?
Hayır, iCloud de.
Boyadım seni, boyadım bari, boyadım.
Ya şu an senin verin varsa oradan yükleyecek.
<laughs> Boyadım, boyadım.
Verin var mı onu bilmiyoruz gerçi de. Telefondaki verilerini aktaracak iCloud'dan büyük ihtimal. Bizim iCloud'umuzu yüklerse 2 TB bütün ailenin.
Anne.
<laughs>
Bak badem neye geldi?
Aa evet. Çünkü bizim iCloud hesaplarımız büyük ihtimal aynı değil mi?
Anne bak badem
Hı hı.
O yüzden şey oluyor.
neye geldi?
Wi-Fi'yi ayarladın mı sen? Ha, senin Wi-Fi'de aldı. Anan, o bilgileri de almış. Bak direkt Wi-Fi'ye bağlanıyor.
Şimdi yedeklemeyi göster.
Kucağına atacağım anne.
Hiçbir iCloud yedeklemesi bu iPad'deki iOS sürümüyle uyumlu değil diyor yalnız.
Hı hı.
Ne demek o?
Demek ki güncelleme yapmamız lazım.
Tablet şeyi, iPad'e mi?
Herhalde. Böyle araştıra araştıra bulacağız.
Evet. Şimdi bulacağız arkadaşlar. Bu olabilir mi?
Evet.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Konum. Evet, bakıyoruz.
Bak bakalım.
Bakmak istiyorum, bakmak istiyorum.
<laughs>
Evet, açıldı en sonunda.
Evet.
Ben de
Başka 7 hesap parolaları diyor arkadaşlar. 7 hesap. Büyük ihtimal o bizim baba.
Kucağına oturacağım. Kucağına.
Hı hı.
Otur. Oh, Bilge.
Bağlamıyor. Dur değil.
Ama ben böyle nasıl ayarlayabilirim ki?
Bilge evet sen bir kucağına oturmadan ablanın.
Hayır. Hayır.
Hayır, olmaz.
<laughs> Bilge alem.
Tamam, oldu sanırım şu anda arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
Değil mi?
Ben de geleceğim.
Yüklendi mi buna şu anda?
Aynen şu an yüklendi.
Tamam.
Evet. Şimdi Bilge ne yapıyorsun?
Nereye? <laughs> Nereye?
Bağlamadık daha onu. Bağlı mı şu an?
Şu an bağlamadık sanırım.
Bağlı.
Değil mi?
Nasıl bağlandığını bir öğrenmek lazım.
Ayarlardandır bence. Bluetooth alabilir mi? Bunu açtık mı ama?
Olabilir.
Hayır, açtım.
Açılıyordur.
Onu işte internetten bakmak lazım nasıl yapıldığını.
Bilgeciğim. Evet. Arkadaşlar ben bunu birazcık öğreneyim.
Kurcalayacağız.
Aynen.
Ben de bakacağım.
Bir dakika bebeğim.
Ben.
Bilge'nin de bir enerjisini atsın Bilge.
Bilge'nin de evet. Bilge'ye de birazcık gösterelim.
<laughs>
<laughs> Bilge durmuyor çünkü şu anda.
Evet, güzel bir açılış oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet, çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Güle güle kullan.
Bilge bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bir de